Evet arkadaşlar, bugünkü parkurumuzun başına geldik. Bugün dedim Bilyali'yi de bir tanıtayım. Bilyali'yi daha önce görmemiştiniz. Bilyali ve Muhammed'imin bir tane mavi şimşek arabası. Bunu da Muhammed'e iki yaşındayken aldım. Hala bir şey olmadı. Devam ediyor. Sağlam. Şimdi bundan sonra parkurumuza devam edeceğiz. Yalnız buradan herkese seslenmek istiyorum. Ben bu videonun Acun Ilıcalı'ya kadar ulaşmasını istiyorum. Acun Ilıcalı herkese Acun Ilıcalı herkese meydan okuyor. Futbol takımı kuruyor. Herkesi yeniyor. Geçen akşam N T V Spor'u da yendi. ona üç. Ben de onu davet ediyorum. Bu benim parkura. Bakalım sonunu getirebilecek mi? Çok uzun parkurum var. Yalnız tehlikeli. Bilal'imin freni yok. Gazı yok. Debriyajı yok. Videsi yok. Üstten aşağı ne kadar hız alırsa aynı öyle gidiyoruz. Ee, ünlülere ve gönüllülere de seslenmek istiyorum. Her akşam izliyorum onları. Çok güzel. Yalnız Yasin'e bir şey demek istiyorum. Yasin lütfen evrime fazla bağırma. Seni seviyorum. Bum! Haydi bismillah. Evet, parkurumuzun en tehlikeli yeri buradan aşağısı. Rampası çok kuvvetli. Haydi bismillah. Ayağım kırıldı.
Baba!
Tutma.
Allah!
Anneni ara, telefonumun altına.
Nerede? Nerede?
Oradan altına dur.
Gördüm. Bilali nerede? Bana ne Bilali'yle? Baba ya! Baba!